A bir Capital'den herkese merhaba. Ben araştırma uzmanı Duygu Doran. Bugün yine her çarşamba olduğu gibi Haluk Bey ile birlikte piyasaları yorumluyor olacağız. Haluk Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Merhaba Duygu Hanım, hoş bulduk.
Şimdi artık iki bin yirmi beş yılı yavaş yavaş sonuna geldik ama tabii ki önemli gündem maddemiz var. Dün asgari ücrete yapılan zam açıklandı ve yüzde yirmi yedilik bir zam yapıldığı duyuruldu. Piyasa beklentisi ortalama yüzde yirmi beş ve civarıydı açıkçası. Piyasada beklenti biraz daha uygun bir rakam olduğunu söyleyebiliriz. Siz bu gelen rakamı nasıl değerlendiriyorsunuz? Özellikle tabii ki Merkez Bankası'nın bir hedefi vardı işte. Enflasyon hedefine daha uyumlu bir artış bekleniyordu. Ee, yani sizden bir değerlendirme alalım. Nasıl yorumluyorsunuz gelen rakamı?
Evet, tabii yani uzun süredir bütün yıl boyu da konuştuk aslında. Şimdi son dönemde de tahminler şekillenirken asgari ücretin önemli olacağını söylüyorduk. Onu takip edeceğimizi söylüyorduk. Önde gelen göstergelerden biri olacağını. Bunun son yıllarda aslında asgari ücret bu kadar etkili olmaması beklenir. Eski modellere bakıldığında Merkez Bankası'nın asgari ücret artışlarının enflasyon etkisi olarak yüzde onluk artışın işte bir buçuk iki puan gibi tahminler yapılırdı geçmişte ama son yıllarda etkinin belirginleştiğini düşünüyorum. Özellikle emek yoğun sektörlerde, hizmet sektörlerinde ve bu asgari ücret yakınlığındaki grupların da giderek fazlalaştığını düşünüyorum. Dolayısıyla asgari ücret önemli bir sinyal niteliği taşıyor. Diğer sektörlerde ücret artışlarına önemli bir referans olmuş durumda son yıllarda. Böyle bir etkisi var. Dolayısıyla bu anlamda önemsiyorduk tabii kaç geleceğini. Ee, burada e, sizin de belirttiğiniz gibi genelde işte yirmi beş olur gibi bir beklenti oluşmuştu. Biz de yıl içinde konuştuğumuzda e, öyle diyorduk, o rakamları söylüyorduk. Ama son dönemde bakıldığında sanki enflasyon gerçekleşmeleri de biraz tabii bu yılın hedeflerini aşacak olduğundan e, ama gelecek yılında iddialı bir enflasyon hedefi olduğunu dikkate alırsak yirmi beşi aşması ama otuza ulaşmaması gibi bir aralıkta kalıyorduk aslında baktığımızda. Dolayısıyla bu aralığın ortaları gibi denebilir. Piyasanın hani senaryolarını çok ilk bakışta çok etkilemeyecek etki, diyebiliriz ya da beklentide çok bozmayacak diyebiliriz. Ama birazcık e, ayrıntılara girdiğimizde e, aslında e, işveren maliyeti olarak biraz daha açıklanan artıştan daha yüksek e, maliyet anlamına geldiğini görüyoruz. Özellikle bu sene bir de işveren e, primlerinde bir e, artış yapıldı bu e, malüllük, e, yaşlılıkla ilgili ayrılan primlerde bir puanlık bir artışa gidildi. Dolayısıyla işveren maliyeti o anlamda bir puan artmış oldu. Yüzde, yüzde bir puan yani. Ve e, sektörlere verilen teşviklerde de azaltıma gidildi. Özellikle imalatta korunurken imalat dışı sektörlerde azaltıldığını biliyoruz. Yani hizmet sektörleri diyelim. E, o yüzden e, buradaki destek de e, azalmış oldu. Yani bunların hepsini dikkate aldığımızda e, yirmi yedinin e, üzerinde bir etki olacağını işveren maliyeti olarak özellikle hizmet tarafında otuz civarı, e, öbür tarafta da yirmi sekiz civarı bir artış olacağı gibi hesaplamalar görüyoruz. E, bence de e, böyle bir durum var. Yani bu sonuçta e, işçilik maliyetleri tabii ki e, sektörden sektöre değişir. Bunun oranı e, ülke geneli için değişir. Ama e, sonuçta bizim için e, zaten asgari ücretin özellikle anlamı hizmet sektörlerinde, emek yoğun sektörlerdeki ve hizmet enflasyonunda katılık üzerinden gördüğümüz konularla ilgili baktığımızda maliyet olarak yüzde otuzluk bir artışa işaret ediyor. Bu maliyet artışı tabii ki tüketiciye yansıtılmaya çalışılacaktır. Yani bunun başka yolu yok. Aa, bu neye bağlıdır? Bunu birebir yansıtabilir misiniz? Tabii bir anda da değil ama e, bunu demek ki talep görünümü belirleyici olacak. Talep görünümü güçlü giderse, hizmet sektörlerine yönelik talep güçlü seyrederse o zaman bu maliyetler yansıtılabilir. Hizmet enflasyonu da yüksektir. O yüzden ben baktığımda e, benim e, yıl sonu öngörülerim açısından biraz yukarı yönlü riski arttırmış gibi okudum.
Hı hı. Teşekkürler Haluk Bey. Diğer taraftan değerli belge ve harç bedellerine yüzde on dokuzluk bir artış oldu. Bu isterseniz bunu da değerlendirelim. Daha önce de yeniden değerleme oranı yüzde yirmi beş artırılmıştı. Bunların etkisi olabilir.
Evet, e, şimdi orada zaten olumlu sinyaller veriliyordu. Yeniden değerleme oranı bir e, referans oluyor ama onu uygulamanız şart değil. Özellikle işte bu birçok konuda etkili oluyor. İşte bu değerli e, kağıt bedelleri falan e, konuları var ama bununla kalmıyor tabii sınırlı. İşte e, gelir vergisi dilimleri konuları var. Orada ne uygulanacak falan. O o ve onun dışında e, tabii ki e, bu yeniden değerleme oranının dışında bir de üfeler var. Yani akaryakıt ve e, içkiden alınan Ö T V'lerdeki altı aylık üfe güncellemeleri ne olacak konusu da var. Bunlar belirsizliğini koruyor. Bu, bu anlamda belirsiz ama yeniden değerlemeli oranıyla ilgili olumlu ilk sinyal gelmiş oldu. on dokuz gibi bir şey uygulandı. Yani üst sınırı Merkez Bankası'nın gelecek e, yıl için tahmin üst sınırı e, bunlara uygulandı. Dolayısıyla e, bu anlamda olumlu bir sinyal diyebiliriz. Ama bunun e, bu grupların tabii TÜFE içindeki ağırlığı oldukça düşük. E, direkt etki e, sınırlı kalacaktır. Fakat e, bu yaklaşım eğer bahsettiğim Ö T V ayarlamalarında ve elektrik, doğalgaz gibi e, sübvanse edilen ama yine de bir fiyat artışı e, yıl içinde gerektiren e, konularda da uygulanacak mı? Bunları izleyeceğiz. Yani bunlar da önemli kamunun e, belirlediği fiyatlar açısından. Ama ilk sinyaller olumlu diyebiliriz.
Hı hı. Şimdi, e, iki bin yirmi beş yılında oldukça aslında zorlu bir süreçten geçtik Türkiye olarak. Tabii ki içeride gündemimiz oldukça yoğundu. Fakat tabii ki önümüzde iki bin yirmi altı yılı var. Bununla alakalı da Cuma günü sanırım para ve kur politika, politikası metnini göreceğiz. Buradan gelebilecek sinyaller neler? İsterseniz biraz da iki bin yirmi altı yılına girmeden o tarafı değerlendirelim. Neler bekliyoruz iki bin yirmi altı yılında genel olarak?
Evet, daha henüz e, bu raporun ta, e, açık e, yayınlanma tarihi açıklanmadı. E, belki de açıklanmadan da yayınlanabilir. E, geç, geçtiğimiz yıllara bakıldığında e, Merkez Bankası Aralık ayı içinde açıklanacaktır diye duyuruyor. Sonra e, yıl sonuna doğru açıklıyor. Geçen yıl galiba yirmi beş Aralık'ta açıkladı. E, bu yılda e, öyle olabilir. E, yani Cuma günü olabilir ya da yarın da olabilir. Yani çok yakın olduğunu düşünüyorum. Şimdi niye ne önemi var? Bununla ilgili bir sunum falan yapılmıyor. Bir açıklama yapılmıyor. Bir metin yayınlanıyor. Aslında e, bildiğimiz e, uygulamalar tekrarlanıyor. Yani para ve kur politikası ile ilgili operasyonlar, yani o, o piyasalardaki Merkez Bankası'nın kullanacağı araçlardan falan onlar bahsediliyor. Genelde bunlar çok değişmiyor. Yeni bir şey eklenmiyor. E, kur politikası ile ilgili işte e, bildiğimiz e, şeyler söyleniyor. E, dalgalı kur falan deniyor. Gerçi öyle uygulanmıyor ama e, dalgalı kur rejimi devam edecektir işte falan filan deniyor. E, bu taraflarla ilgili e, o yüzden çok yeni bir bilgi, bir e, piyasaya önemli bir e, şey geleceğini, bir enformasyon geleceğini zannetmiyorum. Ama burada dikkat etmemiz gereken e, kısım e, şey olacaktır. E, Merkez Bankası'nın enflasyon raporu sunumu sonrası konuşmuştuk. Orada e, kendi e, açık piyasa işlemleri portföyüyle ilgili bazı değerlendirmeler olmuştu. Biliyorsunuz merkez bankaları belli büyüklükte bir menkul kıymet tutarlar, yani tahvil tutarlar. Bunu da işte e, para piyasası operasyonlarında kullanırlar. Para çekmek, vermek için. E, o yüzden belli bir büyüklükte portföy bulundurmaları gerekir. E, son yıllara baktığımızda e, bu portföy büyüklüğünün e, özellikle yani sıkı para politikası uygulanmaya çalışılan son e, bir yıllık dönem içinde diyelim, e, bilançoya olan oranının sürekli aşağı geldiğini görüyoruz. Yüzde iki, ikilere doğru yaklaşmış durumda. Bilanço büyüklüğü yaklaşık bir trilyon e, bilançosu var. E, on, özür dilerim, düzeltiyorum, on bir trilyon bilançosu var. Buna oranla yüzde iki gibi bir e, pay alıyor e, menkul kıymet stoku. Şimdi e, geçmişine baktığımızda tarihsel olarak e, şeyler, geçmiş ortalamalar bundan yüksek, yani yüzde ikiden yüksek, yüzde üçler ve üzerinde diyebiliriz. O civarlarda olduğunu söyleyebiliriz. E, çok yüzde onların ulaştığı yıllar da oldu. Bu hatırlarsanız pandemi sonrası biraz bilanço büyütülmek durumunda kalındı. Daha sonra e, iki bin yirmi üç seçimler öncesinde öyle bir genişleme süreci gördük. E, orada da yüksek seyretti. E, o yüzden e, ve o dönemler biraz parasal genişlemenin olduğu, e, enflasyonu körükleyen etkileri oldu tabii. O yüzden e, o anlamda izlememiz gereken bir gösterge. Şimdi onunla ilgili bir e, hedef açıklayacaktır Merkez Bankası. E, ve büyütme niyetini ortaya koymuştu enflasyon raporu sunumunda. Yani hem geri dönüşlerim var, bu sene itfalarım var, onları almam lazım zaten yoksa küçülür portföyüm diyordu. Hem de biraz büyütmem lazım bilançoya oranla diye mesaj vermişti. Bakalım kaça çıkaracak? Yani bana göre yüzde üçlere falan çıkarması makul olur. Yüzde üç civarlarında. Ama bunun üzerinde ne bileyim mesela yüzde beş derse yani bu biraz e, para politikası anlamında biraz genişlemeci bir hamle olur. Çünkü e, şöyle düşünün, e, Merkez Bankası e, ne kadar çok alırsa o kadar hazineye destek vermiş olur. Hani hazinenin e, borçlanmalarına destek vermiş olur. E, ve parasal genişlemeyi hızlandırmış olur. E, ama e, ben ihtiyatlı tarafta kalıp işte üç civarı falan herhalde bilanço büyüklüğü oranla açıklayacaklarını bekliyorum.
Hı hı. Teşekkürler Haluk Bey. İsterseniz biraz da yurt dışına değinelim. Çünkü dün oradan gelen veriler biraz daha beklentilerden iyi gelince, yani tabii ki faiz indirimi kesin gözle bakılsa da acaba biraz daha e, Merkez Bankası F E D'den faiz indirimi konusunda yavaşlama gelir mi beklentileri oluştu. Siz neler bekliyorsunuz? O taraf bize nazaran biraz daha hani tatil moduna, Noel moduna girmiş durumdalar ama e, biraz da isterseniz yurt dışına değinelim.
Evet.
iki bin yirmi altı yılında oradan da nasıl hamleler gelebilir?
Evet, yani artık e, dediğiniz gibi pek veri meri kalmadı. Yani dış piyasalar bayağı sakin olur.
Hı hı.
Hareketler de yavaşlar diye düşünüyorum. O, o sürece girdik. Yıl sonuna kadar böyle olur. Ee, o, o bu bağlamda e, milli gelir verisi önemli tabii. E, bu aktivite verilerine baktığımızda güçlü seyri söylüyorduk zaten P M I veya I S M endekslerini izlediğimizde A B D ekonomisi için. E, bu yıl e, genelinde ve yine son çeyrekte de güçlü, görece güçlü kaldığını söylüyoruz. O anlamda e, yukarı yönlü bir sürpriz oldu tabii büyümenin böyle gelmesi. Ancak e, merkez bankaları e, biraz tabii milli gelir verilerini e, önceden tahmin edebildiğimiz için hepimiz aşağı yukarı e, biraz geriden gelen veri gibi de bakabilir. Yani e, ileri dönük e, kararları açısından çok etkili olmayabilir e, diye düşünüyorum. E, yani o tamam not edilmiştir e, buradaki durum ama güncel e, veriler daha önemli olur. Yani öncü göstergeler daha önemli olur kararlar açısından. E, yine de piyasanın fiyatladığını biraz görüyoruz. Birazcık e, Ocak ayında indirim beklentisi zaten ağırlıklı görüş değil. Sabit kalması ağırlıklı görüş. O görüşün biraz daha kuvvetlendiğini görüyoruz. Zaten Ocak'ta yeni bir indirim, yani daha Aralık'ta indirmişken e, biraz fazla olur şu ortamda. Yani şöyle düşünün. üç buçuk üç yetmiş beş faiz aralığındayız F E D'de. E, nötr faiz oranım F E D ne diyor? E, uzun vadeli, yani benim nötr faiz oranım diyor. üç diyor. Yani orada ne kadar bir marj kaldığını gör, gördüğümüzde e, nedir bu? elli baz puanlık bir şey var yani in, indirim açısından. Ve bunu dikkatli kullanmak durumunda. O yüzden e, bence piyasanın fiyatlaması şu anda daha makul. Yani iki indirim fiyatlaması. E, yani e, etki çabuk atlatılır. Yani milli gelir konuları. Yeni yıldaki verilere bakarız. Çünkü son gördüğümüz istihdam ve e, enflasyon verileri biraz kafa karıştırdı. Hani e, kapama süreci olduğu için. E, bundan sonraki veriler biraz daha netlik getirecektir. E, o yüzden e, yeni yılın e, ilk haftalarından itibaren daha heyecanlı olur piyasalar.
Haluk Bey, çok teşekkür ediyoruz. Bugünkü yayınımızın sonuna geldik ama zaten biliyorsunuz her hafta çarşamba günü yayın yapmaya devam ediyor olacağız. Bizi takip etmeyi ve dinlemeyi unutmayın diyoruz. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Herkes kendine çok iyi baksın.
Hoşça